Hocam devam edeceğiz. Telefon bağlantımız sanıyorum kuruldu. Alo.
Buyurun efendim.
Kiminle görüşüyoruz?
Ben Ali Yüksel, Almanya'dan arıyorum efendim. Milli Görüş Genel Sekreteri, selamun aleyküm.
Aleykümselam Ali Bey. Nasılsınız?
Allah'a hamdolsun, aylardan beri hasretle beklemiş olduğumuz Kanal 7'nin programlarını bugün seyretmekle mutluyuz ve heyecanlıyız. Allah sizlerden razı olsun.
Amin.
Bugünkü programlarınızı da izledik. Kur'an-ı Kerim'le başladı ve gerçekten insanlarımızın içerisinde hissettiklerini ekranda görmek heyecanını bizlere yaşattınız. Bu arka plan programında da Hasan Hüseyin Ceylan, Ali Bulaç ve değerli arkadaşımız Raşit Küçük ki kendisiyle sınıf arkadaşıyız. Hatta İmam Hatip Okulu'na beraber aynı saatte kaydolmuş idik.
Oo, ne güzel.
Onun numarası 194, benimki 195.
Evet, numaralarımız.
Evet.
Çok güzel. <laughs>
<laughs> Şimdi değerli fikirlerini hepsinin dinlemekle mutluyuz. Biraz önce telefon edenleri de işittik. Gerçekten buradaki insanlarımızın gönül ufukları diğer bazı kanallardan akıtılan kirlerle gerçekten kararmıştı. Ve onun için hasretle bekliyorduk Kanal 7'yi. İnancımızı, gönlümüzü aydınlatacak ve inancımızın ekranlardan aksetmesini sağlayacak olan bu teşebbüsü gerçekten büyük bir takdirle karşılıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Emeği geçen ve bu kanalın bu faaliyete geçmesinde canla başla çalışan ve bu Dünya İletişim Şirketi'ne ortak olup parasal yönden de yardım eden bütün ortaklarına gerçekten teşekkür ediyoruz. Böyle bir kanala büyük ihtiyaç vardı.
Evet. Evet.
Elbette diğer kanallar arasında da insanımızın inancına saygılı, onları memnun edecek programlar olmakla beraber Kanal 7'nin daha da bu işi ileri boyutlara götürmesini candan arzuluyoruz. Bu arada sorum değerli Raşit Küçük Beyefendi'ye, acaba bu dini ilim adamları olarak İlahiyat Fakültesi çevresinden zengin bir kadro ile Kanal 7'de buradaki insanlarımızı dini yönden aydınlatacak, onlara şuur verecek, dünyayı ve ahireti tam net olarak anlamalarına yardımcı olacak programlar yapacaklar mı? Yani bu konuda zengin bir kadroyla Kanal 7'de dini programları böyle gerçekten bugünkü dünyanın şartlarına uygun bir şekilde gerçekleştirebilen ve dini meseleleri, elbette kimseyi kötülemek için söylemiyorum, evliya menkıbelerinden ibaret bir şekil tarzda değil de ilimsel, bilimsel olarak böyle sunup gönüllere ferahlık verebilecekler mi? Sualim budur.
Çok teşekkür ediyoruz Ali Bey.
Biz de
Aradığınız için size saygılar, sevgiler sunuyoruz. Almanya'ya da selamlar söylüyoruz.
Ben de selamlarımı.
bilmukabele biz de selam ediyoruz. Raşit Bey'e de ayrıca selamlarımızı, muhabbetlerimizi iletiyoruz.
Mukabil selam ve muhabbet.
Selamun aleyküm efendim.
Sağ olun.
Hayırlı geceler efendim.
Sağ olun efendim sizlere.
Evet, isterseniz Ali Bey'in sorduğu bu soruya cevap vererek programımızı burada sona erdirelim.
Tabii. Önce teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim. Beni sınıf arkadaşımla, evet, bir tevafuk gerçekten karşılaşmış olduk.
Hoş bir tevafuk oldu. Evet.
Biz çünkü 7 yıl aynı sınıfta değil, aynı sırada çok kere beraber olduk, beraber okuduk. Ali Bey arkadaşımızın suali zaten bizim yükümlülüklerimiz arasındadır. Yani alimlerin, bilenlerin, alim diyeyim, bu uygun bir tabirdir, İslamidir. İnşallah gerçekten alim olan insanlar yetişir Türkiye'de. Fakültelerimizde olsun, fakülte dışında olsun, ulemanın ümmete karşı sorumluluğu vardır. Bu sorumluluk dil ile yapılan tebliğdir. Yani hep böyle değil ama ulemanın birinci görevi dil ile, yani sözle, konuşarak, hakikatleri anlatarak, hakkı batıldan ayırarak, hiç çekinmeden doğruyu söyleyerek ama nerede nasıl hareket edileceğini de bildirerek ve üslubunu seçerek insanlarımızı aydınlatmak, bilgilendirmek, sadece insanımızı değil, bütün insanlığa bu mesajı ulaştırmak alimlerin görevidir. Çünkü şu bir nebevi hakikattir, alimler peygamberlerin varisleridirler. Bu miras ilim mirasıdır ve hakkı tebliğ mirasıdır. Bu bakımdan fakültemiz başta olmak üzere İstanbul İlahiyat Fakültesi ki Türkiye'deki ilahiyat fakülteleri içinde akademik kadrosu en geniş olan fakültedir.
Geniş.
Her alanda yetişmiş hocalar vardır, hocalarımız vardır. Bu arkadaşlarımızın şimdiye kadar bu yönde çağrıldıkları her programa iştirak ettiklerini memnuniyetle ifade edebilirim. Kanal 7'nin de böyle hayırlı teşebbüslerinde zannediyorum ve iyi niyetle öyle düşünüyorum, Hiç bir gayreti esirgemeyecekler ve yardımcı olacaklardır insanımıza.
Siz zaten Kanal 7'de bu tür görevler üstlendiniz, yaptınız, hizmetler yaptınız.
Evet. Evet, evet. Yaptık Allah'a şükür. Buna hamd ediyorum Cenab-ı Hakk'a. Çünkü madem ki Cenab-ı Hak bize bu imkanı vermiş, bir öğrenme, gücümüz yettiği kadar öğrenme imkanına sahip olmuşuz. Bu bilgileri bildiğimiz kadarıyla topluma aktarmak, doğru bilgileri zaten bizim üzerimize farzdır. Yani şer'i bir farzdır.
Evet.
Bundan vazgeçmemiz mümkün değil. Bu kanallarda olur, fakülte sıralarında olur, camide olur. Toplumun her kesiminde bilen insanların bilgilerini bilmeyenlere anlatması, bilenlerle paylaşması zaten İslami bir görevdir.
Evet.
Bu yönde inşallah anlaşırız, uzlaşırız ve inşallah birbirimize faydalı oluruz. Çünkü bu kanallar da bu bilginin yayılmasının en önemli unsurlarıdır.
Çok teşekkür ediyoruz hocam programımıza katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim. Tekrar başarılar dilerim. Sağ olun.
Sağ olun.